Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere basit ve hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif olan un kurabiyesi tarifini ve yapılışını anlatacağız. Videomuza geçmeden not kağıdını hazırlamayı unutmayınız. Un kurabiyesi malzemeler: iki yüz gram tereyağı, bir kahve fincanı zeytinyağı, üç yemek kaşığı pudra şekeri, dört yemek kaşığı buğday nişastası, dört beş bardak un. Üzeri için bir çay bardağı pudra şekeri. Nasıl yapılır? Tereyağı, zeytinyağı ve pudra şekeri krema kıvamına gelene kadar karıştırın. Nişasta ve unu ekleyerek yoğurun. Daha sonra hamurdan uygun büyüklükte parçalar koparıp rulo şekline getirin ve bıçakla kesin ve üzerine bıçakla iki çizik atın. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında beyaz kalacak şekilde pişirin. Fırından çıkınca üzerine pudra şeker serpin. Tarifimiz hazır, afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.